La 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 la. La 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 la. Bugün çok güzel bir gün. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. Hira, ay Ece kızım buraya gel. Ne oldu anne? Ne oldu anne? Babaanne bir karar aldık. Ne kararı? Seni bu evden kovuyoruz. Ne? Böyle bir şey yapamazsınız. Seni evden kovuyoruz. Bu evden gideceksin artık. Senin mafrasların çok uzamaya başladı. Hayır, küçük bir eve taşınsak. Senin yerine başka birisini evlat edeceğiz. Ya küçük bir eve taşınalım ya. Ben bu evden gitmem. Siz benim annemle babamsınız. Hayır, başka çocuk evlat edileceğiz diyoruz. Git buradan. Tamam. Küçük bir tane eve taşınabilirdik. Artık bu evden gidiyorum. Çok üzgünüm. <laughs> Tüm eşyalarımı toplayayım. Ece buraya gel. Ne oldu ya gene? Ne oldu gene? Şu tacını ver, onu başka kıza takacağız. Tamam, al. Heh, işte böyle akıllı ol. Tacını ver. <laughs> Artık ben fakir olacağım. Şuradan şu fakir kıyafeti de alayım. Fakir kıyafeti alırken. Tamam, fakir kıyafetimi de aldım, giydim. Benim eşya koyduğum çanta neredeydi ya? Of, eşya koyduğum çantayı bulamıyorum. Bu da annemin çantası. Neyse şu çantayı alayım ben de. Ya bu annemin elbisesiydi. Benim göbeği açık çantaya koyduğum bir tane çanta vardı. O nereye gitti ya? Neyse yanıma bunu da alayım. Tamam.
Çok üzgünüm ya. Resmen beni evden kovuyorlar. Şuradan birazcık yiyecek almadan gitmeyeyim. Kuru balık. Of. Of ya, ben bir tek kuru balık mı yiyeceğim? <laughs> Çok üzgünüm. Şuradan oyuncaklarımı da alayım. Resmen beni evden kovuyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi? Resmen fakir kalacağım. <laughs> Evin kapısını annemin anahtarıyla açayım. Çık çık. Tamam. Bu sepet ne neyse. Artık şurada dilencilik yaparım. <laughs> Ya da burada dilencilik yapmayayım. Bizim evimizin yolunu hiç kimse bilmiyor. Çıkayım şuradan. Hı, tamam, burada oturabilirim. Çok üzgünüm. Resmen annemle babam beni evden kovdu. Neyse oyuncağımla oynayayım. Ha, orada bir kız mı var? Aa, galiba evden kovmuşlar o çocuğu. Dur ona bir para vereyim. Bu elması vereceğim ona. Bir de şuradan ona oyuncak vereyim. Al küçük kız, bunun içinden nadirce sonsuza denk para geliyor. Bu da senin oyuncağın. Teşekkürler abi, bunlar çok güzelmiş. Rica ederim. Wow, bunlar çok güzel. Oyuncağıma bak şimdi gelmiş. Aa, çok tatlı. Ondan sonra bir tane anne gelmiştir. Anneyi bulurken. Hı? Ben çok güzel bir tane anneyim. Bu ne? Oo, yastık çıktı.
Aa, küçük kız, ben seni evlat edinebilirim. Sen neden buradasın? Benim neymiş? Annemle babam beni evden kovdu abla. Evet. Ondan sonra neymiş? Kızım senin mafrakların çok uzamış. Bizden çok fazla şey istiyormuşum. Miş. Öyleymiş ya. Resmen beni evden kovdular. Tamam gel. Ben seni evlat edinebilirim gel. Tamam. Sana ne diyeyim ben? Anne diyebilirsin. Tamam anne. Hadi gidelim. Geldik kızım gel. Tamam annem. Bak benim evim böyle. Bir tek burayı boş unutmuşum. Bak burası da çocuklar için yatak. Derken yanlışlıkla evden çıktım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet kızım bak sen burada yatacaksın. Tamam anne. Gel kızım ya şu üstünü bir tane değiştireyim ben. Tamam anne. Aslında ben giyebilirdim üstümü. Dur şu kapıyı açayım. Geri kapatayım. Şu kapıyı açayım. Geri kapatayım. Gel kızım ben seni şurada giydireyim. Tamam anne geldim. Kız üstünü giyerken. Tamam kızım giydirdim seni, aynı benim gibi oldun. Aynen anne. Şimdi sana şuradaki tokayı takayım, gel bakalım. Tamam anne geldim. Hadi tokayı tak bana. Acaba nasıl bir tokaymış? Merak ettim. Tamam gel kızım, oldu tacın. Aynı benim gibi tacın ve üstün oldu kızım. Aynen anne. Şimdi başka evin kameralarına bakıyoruz. Öbür evin kameraları. Ay aşkım ya bizim şu kızımız var ya, yeni kızımız. O çok, çok tatlı bir tane kız ya. Aynen ben çok sevdim kızımızı. Kızım bak sana bu tacı aldım. Anne çok güzelmiş. Al bakalım. Teşekkürler. <laughs> Canım annem benim. Dur kızım ben sana bir tane tablet vereyim mi? Evet. Aşağıda bir sürü tablet var. Hangisini istersen o senin olur kızım. Tamam. Gel kızım sana güzel bir tane tablet vereyim. Bak bu tablete. Bak. Bunun Nipopens kalemi de var. Bak. Bunu tablet oynatıyor bak. Mesela şu anda ben Toca Boca'ya gireyim dur. Bak Toca Boca'da her şeyi oynatıyor. Bu telefonları, tabletleri oynatan kalem. He, çok güzel. Çok güzel. Ben burada oturdum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.